Evet, dün çok gururluyduk. 14 Temmuz 1994'te başlayan meslek yaşamımızda 30 yılı geride bıraktık.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı İstanbul Bölge Müdürlüğü Sarı Basın Kartları Şubesi Müdürü Taciser Erakıncı'nın katkılarıyla, bugün Kocaeli Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Çetin Gürol, Kocaeli TV Genel Koordinatörü Ayşegül Kalaycı, Editör Gökhan Ayar, Gölcük Haber Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Nebiye Azak, Yazar Yeşim Arıcan ve Muhabir Şadi Akdoğan basın kartlarını teslim aldı.
14 Temmuz 1994'te başlayan meslek yaşamımızda 30 yılı geride bıraktık ama hep bazı şeyleri öteledik. Ama sağ olsun Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı İstanbul Bölge Müdürlüğü'ndeki Sarı Basın Kartları birimindeki başta Taciser Erakıncı hanımefendi ve tüm ekibi bizlerin basın kartı çok önemli. Basın kartı bu işin nişanesi. Sürekli basın kartı ki 18 yıl bir fiil bu görevi yapan insanlara da sürekli basın kartı veriliyor. İşte medya grubumuzda bulunan hem Kocaeli TV hem de tabii ki bugün Kocaeli Gazetesi'ndeki arkadaşlarımız sürekli basın kartı için dün İstanbul'daydık. İletişim Başkanlığı'nda ben Deniz, ondan sonra yine Yazı İşleri Müdürümüz Ayşegül Kalaycı ve işte muhabir arkadaşımız Gökhan Ayar sürekli basın kartı almaya hak kazandı. Yine bizle birlikte ki çok sevdiğimiz bu kentte gazetecilerin herkesin sevdiği bir isim Gölcük Haber Gazetesi'nin Yazı İşleri Müdürü Nebi Azak da sürekli basın kartı sahibi oldu. Yine Kocaeli TV'mizin değerli yazarlarından Yeşim Arıcan ve Şadi Akdoğan, muhabir arkadaşımız Şadi Akdoğan da sarı basın kartını ilk defa basın kartını almaya hak kazandılar. Medya grubumuzdaki tabii ki bu işlerin her şeyi kanuna göre uygun bir şekilde yaparsanız işte Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı da sarı basın kartıyla bir nevi sizi ödüllendiriyor. Bu manada ben medya grubumuzdaki yöneticilerimize, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Biz de bu onuru dün yaşadık Cumhurbaşkanlığında. Tüm kurumlarımıza Allah herkese böyle bir ekip nasip etsin.